Arkadaşlar merhaba. 24 saat geçti. Bakın. Şöyle bir şekilde dondu. Şunu daha az önce çıkardım kalıptan. Kalıptan çıkardığım gibi de buraya geldim. Ah, çıkmıyor. Çok sert olmuş. Arkadaşlar burada hepinize merhaba. Çok sert olmuş. Ben bunu çıkarmayı deneyeyim. Ondan sonra da geleyim. Arkadaşlar hala açamadım. O kadar sert ki. Çıkmıyor. Bak elim dondu şu anda. Ben bunu açamayacağım mı? Ben bunu birazcık suda bekleteyim ya da. Ah, çıktı. Şöyle bir şekilde çok değişik. Tadına bir bakacağım. Tadı çok yok. Sütlü dondurma gibi tadı güzel. Sütlü dondurma gibi tadı çok güzel. Ben sevdim. Arkadaşlar videom bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.